Karabük'te sağanak heyelanlara neden oldu. Karabük'te derenin yanındaki Grupköy yolunun bir bölümü heyelan nedeniyle çökerken on metre uzunluğunda yarık oluştu. Yerli ve milli vagona ilk demiryolu tekeri seti sevk ediliyor. Kardemir ve bağlı kuruluşu Kardökmak'ın iki bin beş yüz ton pres açılışı ile ilk demiryolu teker setinin sevkiyatı öncesi imza töreni düzenlendi. Batı Karadeniz'de yaşanan sel nedeniyle güvenli elektrik mücadelesi sürüyor. Batı Karadeniz'deki sel süresince emniyet amaçlı kesintiler gerçekleştiren elektrik dağıtım ekipleri, selin etkisini yitirmesi ve arızaların onarılmasıyla bölgeye yeniden enerji sağladı. Kışlık yakacak ihtiyaçları için selin Karadeniz'e sürüklediği odunları topluyorlar. Kastamonu'da yaşanan sel ve taşkınlarla derelerden denize sürüklenen odun parçaları vatandaşlar tarafından kışlık yakacak olarak toplanıyor. Sel sularından geçmeye çalışan adam iki gün sonra ölü bulundu. Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde Saltukova beldesinde yaşayan kayıp ayakkabı boyacısı Hüseyin Topçuoğlu'nun cansız bedeni bulundu. Topçuoğlu'nun sel sularının arasından geçmeye çalıştığı iddia edildi. Kesin ölüm sebebi ise otopsi işlemlerinin ardından belli olacak. Bartın'da hayat normale dönüyor. İki gün süren sağanak yağışın ardından selin vurduğu Bartın'da devlet ve millet el ele yaraları sararken hayat normale dönmeye başladı.